Soner. Uzak noktada Uğurcan var. Son anda Roşinha uzaklaştıramadı ceza sahasında. Uğurcan attı çalımı, yerde kaldı. Gözler hakeme döndü, oyun devam ediyor. Ayağa kalkamadı Uğurcan.
Zorbay, Burak konuşuyor.
Evet abi. Evet.
Potansiyel penaltı için sana sahada inceleme öneriyorum.
Hocam bu açıda temas noktasında duruyorum.
Temas anını göster.
Uygun mudur bu açı?
Evet, burada dur. Evet, bu açı iyi.
Peki. Peki. Gelmesini bekliyorum hocam.
Kale arkasındaki açı.
Açtı.
Zorbay, e, şu anda sana temas anını gösteriyorum.
Şu temas anı gördüm.
Defans oyuncusunun teması.
Ağır çekim.
Topa müdahalesinin olmadığını gösteriyorum. Hücum oyun...
Tamam, biraz daha yavaş. yüzde yirmi beşle gösterirsen topa müdahalesinin olmadığına emin olurum. Tamam, direkt ayağa vuruyor.
Diğer bütün açıları da gez Burak.
Evet.
Tamam abi. Penaltı kararı veriyorum. Kart yok.
Doğrudur.
Bunu da izleyeyim bir dakika. İzlet bunu da. Tamam, emin olun.
Maçın uzatma dakikalarında yaşanan pozisyon, Zorbay Küçük penaltı dedi.